Abi geçiyorum.
Öncelikle sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşları,
İlk uygulamada Benim Oyun Sandığım aile materyali setinin uygulamasını gerçekleştirecek olan öğretmenlerimiz, okul müdürlerimizle ilgili bilgilendirme çalışmaları gerçekleştirdik.
Şimdi buradan Filistinli şehitler için bütün İslam alemine, geride kalan yakınlarına taziyelerimi iletiyorum. Hepsine sabırlar diliyorum. Zor bir dönem, zor bir iş. Filistin meselesi elbette tüm İslam aleminin, tüm insanlığın bir meselesi ve kanayan bir yarası. Hepimiz Filistinli kardeşlerimiz için elimizden geleni yapmak ve özellikle çocuklar için neler yapabileceğimiz konusunda daha fazla duyarlı olmak durumundayız. Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak Türkiye'deki çocuklarımıza oyun sandıklarımızı gönderiyoruz ve onların eğitimlerine katkıda bulunuyoruz. İstedik ki Filistinli çocuklarımız da bu oyun sandıklarından yararlansın ve biz çocuklara ne gönderelim diye düşündüğümüzde benim oyun sandığım ilk aklımıza gelen şey oldu arkadaşlarımızla beraber. Aklımızla, yüreğimizle Filistinli çocukların yanındayız elbette ve savaş maalesef en çok çocukları etkiliyor, en çok zararı onlar görüyor. Hiçbir sorumluluğu olmayan, olup bitenin farkında olmayan çocuklar ne yazık ki çok zorlanıyorlar ve savaşın kalıcı etkilerinden mağdur oluyorlar. Bu durum elbette vicdanlarımızı kanatıyor, vicdanlarımızı rahatsız ediyor ve şöyle bir soruyla karşı karşıya getiriyor bizi. Peki ben bu çocuklar için ne yapabilirim? Biz bu çocuklar için ne yapabiliriz? İşte bu sorunun cevabına baktığımızda da Milli Eğitim Bakanlığı olarak elbette eğitimin içinden bir şey yapmayı öncelikle arzuluyoruz ve şartlar oluştukça Filistin'deki çocuklarımız için de daha fazla işler, projeler yapmayı elbette hedefliyoruz. Bu tabii ki bütün dünyadaki çocuklar için geçerli. Bütün dünyadaki çocuklar için neler yapabiliriz, hep birlikte dünyayı nasıl güzelleştiririz sorusunun cevabının peşindeyiz. Elbette sağlıklı olarak belli ortamlarda bulunmak, iyi bir eğitim almak, güzel mekanlarda bulunmak hepsinin hakkı ve bu temel hakka da bizim bir şekilde katkıda bulunmamız gerekiyor.
Çok değerli katılımcılar, biraz önce Sayın Genel Müdürümüz de ifade etti. Bu çalışma Genel Müdürlüğümüzün Ders Aletleri Yapım Merkezi ile beraber oluşturduğu bir proje ve tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi ürünlerinden oluşan bir sandık bu. İçindeki materyaller bilim insanları tarafından özel olarak seçildi ve çocukların gelişim düzeyleri dikkate alınarak oluşturuldu. Benim Oyun Sandığım seti bizim sahada da deneme imkanı bulduğumuz çok pratik bir sandık ve çocukların eğitimine gerçekten büyük katkı sağladığını düşünüyoruz. Bu eğitim setinin içinde neler var? 31 ayrı materyalden söz ediyoruz ve 52 tane de farklı ürün var. Sandığın üretimi, hazırlanması tamamen burada yapıldı. Burada bizim çok büyük projelerimiz var. Ve bu projelerin hepsi Türkiye'nin eğitim sistemine katkıda bulunuyor. Oyun sandığının içinde bir şeyden çok şey kitabı, boya seti, büyüteç, dama taşları, geçmeli birim küpler, geometri tahtası, kale yapı blokları, kırtasiye seti, ksilofon, oyun halısı, eşleştirme kartları, oyun hamuru ve birçok oyuncak içinde mevcut. Ve bütün bunlar gerçekten bir çocuğun hayallerini süsleyen ve eğitimine çok rahatlıkla katkıda bulunacak materyaller. 1000 adet hazırlandı bu sandıklardan. İçine Türk bayrağı, Filistin bayrağı, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ve bakanlığımızın Türkçe ve Arapça mesajları da bu çocuklarımız için yerleştirildi. Ayrıca benim oyun sandığım içindeki materyallerin amacını açıklayan çocuk gelişimi konusunda aileleri bilgilendiren bir rehberimiz de var. Bu da çok önemli çünkü aileler bu sandığı aldıklarında neler yapabileceklerini çok daha net bir biçimde anlayabilecekler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin destek mesajlarını da içeriyor bu rehber. Ve bunun tasarımı burada yapıldı ve gereken açıklamalar da konuldu. Bu sandığın çocuklarımızın gelişimi üzerinde çok olumlu katkılar sağlamasını ümit ediyoruz. Çünkü bunun Türkiye'deki örneklerini görme imkanımız oldu ve çocuğun erken yaştan itibaren gelişimine yardımcı olabilecek, beceriler kazanmasına katkı sağlayabilecek materyaller bunlar. Bu tırların içine yerleştirdiğimiz oyun sandıkları ile Filistin'deki yavrularımıza sevgimizi gönderiyoruz. Oyuncaklarımızı gönderiyoruz. Güzel günlerin geleceğine dair inancımızı gönderiyoruz. Aslında umudumuzu gönderiyoruz ve beraber olduğumuzla ilgili duygumuzu gönderiyoruz. Onları desteklemek için daha fazla katkı sağlamak, savaşın bir an önce orada tümüyle sona ermesi, çocukların korunması ve eğitim sisteminin içinde yararlanmaları elbette büyük umudumuz ve bunun için de ne gerekiyorsa insanlık olarak yapmak durumundayız.
Biz bugün bu durumu daha da geliştiren projelerin peşindeyiz. Kızılay'ın da desteğiyle bu konuda her türlü gönderim, katkı, paylaşım işleri de hallediliyor. Ve bu çerçevede emeği geçen çok fazla arkadaşımız var bu projede. Bu proje sadece Filistin'deki çocuklarımız için hazırlanmış bir proje değil. Türkiye'deki tüm çocuklarımız için hazırlanan ama oradaki çocuklarımızın da yararlanmasını heveslediğimiz bir proje. Elimizin el verdiğince, gücümüz yettiğince daha fazla imkanlar oluşturmaya da bundan sonra da devam edeceğiz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu proje dahilinde sandığın içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir mesajı, bir mektubu var. Ben bunu da okumak istiyorum. İstikbalimizin mimarı sevgili evladım. Sokaklarından bal ve gül akan Filistin zor günler yaşıyor. İşgalin, yıkımın, bombaların altında çocuk olmanın güçlüğünü biliyoruz. Türk milleti olarak bizler uzakta değil, hemen yanı başındayız. Oyun oynamaktan, hayal kurmaktan, hayallerin için mücadele etmekten lütfen vazgeçme. Zulmün karanlığı ne kadar koyu olursa olsun şafağın aydınlığına karşı duramaz. Sokaklarda özgürce koşturacağın, gökyüzüne korkusuzca bakacağın günler muhakkak gelecek. Doğan gün umuttur çocuğum, yüzünü güneşe dön, aklımızdasın, gönlümüzdesin, dualarımızdasın. Sevgiyle gözlerinden öpüyorum. Bu projenin devamı niteliğindeki çalışmalarda buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Filistinli çocuklara oyun sandığı tırımızı uğurluyorlar.
Allah kolaylık versin.
Dönüyorum abi.
Çocuklara benim de burada payım var. Katkım var. Teşekkür ediyorum.
Geliştirme kartları hem hafıza oyunları hem de tanıtma bakımından. Bir şeyden çok şey adlı etkinlik kitabımız var. Evdeki basit malzemeler yardımıyla bunları
Ben tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Kolay gelsin.
Alsam.